Bakın beyefendi. Justin Timberlake.
Güzel adamdır.
Ekonomiyi bu adam yönetir.
Bir dakika nasıl? Bir dakika. O hizmeti açıklayın.
O hizmet mesela sen uyuyorsun. Sana uyurken geliyor. Pow, ne oldu?
Aa, yapma. Bir dakika cimcif. Bir dakika koskoca Fakar Devleti cimcif hizmeti mi?
Durun, durun, durun. Fakar değil. Muz Cumhuriyeti yapıyor.
Ha, Muz Cumhuriyeti yapıyor bir de.
Bağlan.
Sen ne anlatıyorsun?
Kardeşim sen ne an Wolverine ağzına alma, o bizim milletimizin saygıdeğer bir değeri komandosudur.
Ulan Wolverine zaten bizim...
342 ay taksit artı olarak eltimin oğlunu ipotekledik.
Evet.
Ay.
Telefonu o şekilde aldık.
Bedeni çürümeden öldü diye götüne muz kabuğunu tıkıyorlar.
Evet.
Doğurmadan hamile diyorlar.
Yani taksici olacaksan bunlar olacak.
Tamam. Ya Bahadır Bey kısa mesafe alıyor musunuz?
Bu nasıl adam böyle? Ne kadar kısa olduğuna da bağlı.
Yani biz evet Sedat
Çok kısa. Şimdi ben şunu itirazım var. Bu doğru. Alana maşgulu şukrana bu Kur'an ana müstahatakun.
100%.
Şermuta muhtuna.
Onu değil.
Ne diyorsun Arap?
Şermuta muhtuna.
Onu değil.
Hemen gerçek.
Orada bir buyursunlar hemen.
Soracağım. Son bir şey soracağım. Demet Pakalın.
BDSM'ye uğrayan kişi kıvrandırarak hani sonuçta
Onun adı sıcak düştür. Asıl sen BDSM yelpazesinden
hayır.
Siz Barış Bey bu kadar var mı?
değilsin.
Yani içeri kaçtı diyor Sıdıka Hanım. Cinim çıkmadı diyor. Cini görebilir miyiz? Şu an burada mı?
Şu an içinde efendim, o da içinde.
O da içinde. Anladım.
Lan içindeki kanca kanca.
Anca
Önüme gelen her kadına dokunup hanımefendi siz bekar mısınız diyorum. Her düğünde evlenmeye çalışıp seks yapmaya çalışıp kendimi rezil ediyorum.
Pazartesi günleri sadece terazi burçları ve Fenerbahçeliler. Salı günü kova burçları ama swinger'cılar.
Evet.
Çarşamba günü ise Beşiktaşlılar ve sadece LoL oynayanlar şeklinde böyle karışık bir yatak.
Şimdi de şöyle bir şey de yaşandı beyefendi.
Neler, ne servisler var? Evet.
Golden Shower.
Tamam.
Hayır bir dakika.
Bir kere
Yani nasıl ki biz Orta Asya'dan atlarımıza binerek geldiysek buradan Orta Asya'da doblolarımıza binerek geri dönebiliriz diye düşünüyorum.
bir sabah tarlada çalışırken bunu canlı olarak göstermek istiyorum.
Neyi? Ay çok. Oh.
Götümün olmadığını fark ettim.
Tek bir şey var. Facebook, onda da vatansever insanlar grubuna dahilim.
sen Maymok'tan hayır. Bugün Maymok'tan yolladın. Sen bugün
Şimdi bere bacalarının yan yatma riski var. Bu sebepten dolayı ben sıva yaptım. Mağaranın girişine sıva yaptım.
Ha.
Tabii.
Tabii.
Koruna...
Hayır, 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 hayır. Biz teröristik.
Biz mi? Öyle deme ulan işte manyak.
Yok yani yapacak bir şey yok. Teröristik. Biz kabullendik canım. Yani şey ben şunu ben söyleyeyim.
Yediniz.
Benim zaten eşofmanımda ayrı bir bölme var fermuarlı. Açılıyor ve oluyor. Yani sıkıntı yok.
Terör kısmında biz bombayla beraber girdik içeri. Sağ olsun Türk polisi de bizi enseledi orada, yok etti.
Hemen.
Yani bu arkadaş da sikiştiğini nereden görmüş? Özel hayata bu kadar saygısı mı yok? Hadi sikişiyor. Girip odaya ne yapıyorsun? Peçete mi tutuyorsun yani?
Aa.
Bu halk anam bir gör. Kubarır da kubarır. <laughs> Yakarlar, yıkarlar. Aşağı dökerler içecekleri.
Biraz.
Ne yapıyorsun diyorum, çocuk böyle. Baba Mesut Tomay böyle yani çocuk.
Bakın beyefendi, beyefendi. Olmaz.
Sedat Bey helikopteri bir kenar.
Helikopterlerin de tekeri bulunur bu arada Sedat Bey.
Hayır.
Evet Barış Bey.
Helikopterlerin iki yanda tekeri olur, bir tane pervanesi olur, arkada bir tane motoru olur.
İki yanda tekerin pek tartabileceğine emin değilim. Bence 3-4'tür en az ama
Hayır, hayır. Bunlar yanında izledim. Çok güzel bir filmden izledim. Çok güzel aklımda yazdım.
Evet. Profesör X'le Kamşat'a doğru.
hangisidir söyler misiniz?
Aynen öyle.
Profesör X'le Kamşat'a doğru. Ben de izledim.
Kendisi de.
Aşağı diyor o tarafta.
Yani ben götüme istediğim sayıda dildo sokabilmeliyim.
Allah.
Anladım.
Oh, dellendi adam. Dellendi bir manyadı. Aynı senin gibi. Kim yuhladı lan beni? Şöyle yaptım.
Biz Niğdeli beyefendilerin götlerini çok beğendik.
Garibanın yüzü gülüyor.
Çok beğendik ve %20'leri de şöyle blueprintledik. Artık öncelikle Fakar Devleti'nde daha kaliteli götlerimizin olabilmesi amacıyla önceliğimiz buydu.
Anladım. Anladım. Sadece göt üzerine mi çalışıyorsunuz?
Göt olur.
Şarkı şöyle. Dün gece vermedin kapında yattım.
Al.
Allah belanı versin götüne. Bunlar nedir?
Bahsettiğim kelime de şu. İfade.
Size izin var mı?
Var, buyursunlar efendim.
Ben çocuğumu Kur'an kursuna yazdırıyorum. Evet.
Ailenizdeki yaşlı bireylere bakmak zorunda değilsiniz çocuklar.
Evet.
Babaanneniz geceleri paralarını çalıp bana abone olabilirsiniz.
Daha birkaç ay öncesine kadar bu platformda porno yayınlayan adam vardı. Ben daha dün.
<laughs> Derinde.
Tayland'dakinden daha derinmiş. Öyle demiş Sıdıka Hanım.
Anladım.
Evet. Her şeyi çıkarttım. Ben iyice temizledim dedi.
Hı hı.
Direkt müvekkilimin dedikleri. Zaten önceki referanslarında bakarsanız benim
Yani ne varsa çıkarttı yani.
soktuğunu çıkartır. Öyle bir
Anladım. Anladım.
İçin Türksikişizle.com.
Hı hı.
Birinci bakın. Türk götten veriyor hdizle.com. Türk yabancıya pav pav.com.
Adamın karısı öldü.
Bu kardeşim.
31 çekmesin mi? Ne yapsın bu adam?
Bir Arçelik buzdolabı en az 120 yıl yaşayabilir.
Aynen öyle. Bugün Vestel'e gir içine, üzerine atom bombası atsınlar, hiçbir şey yokmuş gibi çıkarsın.
Bunu herkes bilir ki bu kanıtlanmış bir şeydir. Evsiz insanların büyük bir çoğunluğu Haşhaşi terör örgütünün üyesidir.
Oo.
Dur, dur, dur. Yok şimdi bakın bu BDSM hizmeti olduğu için güvenli kelimeyi söylemeniz lazım.
62 çocuktan birisi geldi.
Geldi. Dilendiriyor musunuz siz onu?
62 çocuktan birisi geldi.
Bu en son
Var 380 bin milyar. Nasıl bir takip, nasıl bir botsa bu?
Yani bizim sonucunu ver davanın.
Taksiyi veresim geliyor.
Bizim dronlara niye tükürüyorsunuz lan? Drone'a niye tükürüyorsun?
Kardeş.
Niye yapıyorsun ya?
Drone'a
Senin pis mikrop, benim cihaz bozuldu la geçen bizim şeyin Kenjung'un amına koyayım.
o iyi olmuş.
Adam drone'u çekti, sizin durağın oradan müşteri alacak. Geldi sizin adamın teki puf diye tükürdü.
Hayır işi evet ama şöyle bir şey diyelim mesela. Ben dediğim ki ücretsiz kavurma dağıtıyorum.
Evet.
Gelen adama tekme tokat dalayım.
Ay.
Kavurmadım diyeyim. Aynı tarzda
Yahu bir kondom alıyoruz. 3 tırtıklı da devlete alıyoruz. Hani 3 çocuk?
Çok güzel noktaya değindi.
ekonomiyle ilgilenen en üst araştırmacımızı araştırttık. Sayın Hakimim Bey.
Tabii.
Nigma'yı araştırttık bunu.
Oo.
Lerimizi de artık bundan 5 sene sonra Allah'ın izniyle şükranül bukranel helakul İslam Muz Cumhuriyeti'ne pazarlayacağız. Arkadaşımızın %20 götü artık fresh altın kaplama
Yani bu
Yani şöyle de bir dakika elimde
muazzam olacak.
hakim Allah seni inandırsın.
Ay o ne?
Şöyle.
O ne be?
İniyor kalkıyor. İniyor otomatik böyle.
Ne?
Otomatik hızlı hızlı hareket. Şimdi planımız da şu.
Devlet işi değil. Ruhani boyutta Yaradan'a ben ulaşmaktan bahsediyorum. Sevgili
Ha.
üzerinize lateks eldivenlerle buz gezdirilirken nasıl ruhani yaratıcınızla bağlantı kurabilirsiniz?
ya tarih neler gördü kardeşim.
Kanka atom bombası attık.
Of.
Çok iyi fikir ama bak buna saygı duyarım.
Az önce.
Penetrasyon 1001, 1002, 1003 gibi.
Hayır o şöyle.
Yani şu hani.
Şeklinde.
Ya fark etmez. Bu olur, bu olur.
Olmaz.
Tamam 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 çocuklar.
Bazen şu olur. Ona...
Biz %20'sini götlerin evet patentledik ve 51 yıllığına kendimize aldık. Bu gayet doğru.
Bize dediler ki Tayland'da çok güzel anal fistingçiler var.
Yapma.
Oraya evet ama ne için? Yine bu insanın sağlığı için.
<laughs> Doğru. Doğru.
Dediler ki onu göstereyim bak.
Göstermek de...
O ne öyle ya?
Haydi. Bu ne bu? Bu ne bu?
O ne lan?
O telefon beyim.
Sızlıktan,
Sen bile vatan haini olabilirsin.
Saniye lan ben ne hizmet ederim?
itaatsizlikten. Ben burada hakimim.
Ben YouTuber ne? Ben burada bu
Burada böyle bir şey yok.
Hakim sen de vatan haini olma yolundasın.
Sakin.
bana burada
Sakin.
Dikkat et.
kimse böyle saçma sapan ithamlarda bulunamaz.
Sakinleş. Burası.
Açık ve net bir şekilde söylüyorum. Bu başını Britney Spears'ın çektiği Avrupa Birliği denen aşağılık bir kuruluş var efendim.
Justin'den ayrıldıktan sonra ters düştüler sanırım.
Aynen öyle. Onu zannediyorlar ki kafasını kazıttı, kafayı yedi.
Tamam.
Alakası yok.
Hı hı.
Merkel, Macron.
O
Allah ya.
Tamam.
lütfen ya şey ya.
Yiğidin malı.
Bahadır Bey.
Abaru karıya bak lan.
Au. Yapma. <laughs> Yapma. Yapma.
DMC açabilir mi çarşafçılardan biri bu arkadaşa?
Sonra bu Lofi Siksok.
Aa.
Anladın mı?
Ünlem Siksok diyor, bir saniye Siksok diyor.
Lofi Siksok'u kazanmasa ne olur?
Siksok denmez.
Siksok yok o markanın adı. Lofi Siksok yani onun adı. Nasıl ya?
Bir saniye ben
Anlamadım. Merve Hanım bu ülkenin seks açlığını bitirecek yegane kişidir.
Evet şu an. Fakat işin içinde seks var.
Bunu o zaman sistemi kullanma.
Karşısınız. Hangi sisteme karşısınız?
Ama brom rapçiler yine konuşturulmuyor. Yine önümüz kesiliyor brom.
Buyursunlar. Siz hayır biraz...
Diyor ki hepsini tam YouTube midesine oturmuşum.
Haram Bey siz vurmadınız mı? Konuş. Haram Bey sen vurmadın.
Aa evet, Haram Bey, Haram Bey kalbimizde.
Haram Bey sen vurmadın mı? Konuş.
Hiç fikrim yok konuyla alakalı.
Burada adalet konuşulmasın.
Bağırarak manipüle edemediği için.
Duvarda ne yazıyor Bahadır Bey? Doğru.
Kul euzu bi rabbin nas diyor.
Hı hı.
Melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezi yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Teşekkür ederim. Vallahi sen halifesin.
Ha, o
Destekliyor musun, desteklemiyor musun?
bakın şimdi LPG araçların kullanılmasını desteklemiyoruz da destekliyoruz da. Şimdi öyle bir durum var.
Sen böyle dansöz gibi oynayamazsın.
Nasıl? Bir saniye.
Bu konuda dik duracak.
Hayır, burası bir mahkeme. Dik dururuz, dansöz gibi de oynarız.
Bursa mahkeme.
Şimdi burada bir saniye.
Hayır.
Elimiz sıkı tutuyoruz. Yeri gelince de siki tutuyoruz. Ama nasıl siki tutuyoruz?
Anladım.
Lastikli siki tutuyoruz. Sloganımız da bu zaten. Lastikli siki tutunuz sadece. Başka siki tutmayınız. Aynen böyle takın lastiği kullanın efendim.
şimdi
Anladım. Siz Zuber'i de dövdünüz.
ama bir şey diyeyim mi? Hakim ay, sorma, sorma çok iyiydi.
Gidiyor. Ne işi var bizim medyada?
Beğeniye giriyorsun, beğeniye giriyorsun, anal seksten oralına hepsini görüyorsun. Ya böyle bir ahlak olabilir mi?
Nerede anal ya? Ne analı?
Böyle LPG diyor, erkek erkeğe kılıç savaşı fotoğrafları çıkıyor ama öyle şey olur mu beğeni kısmında?
Manevi olarak en azından.
Tabii ki de manevi olarak yani insanlar sinirden kendini sikmeye başladı sokakta.
Enteresan bir etkinlik. Katılmak isterim. Nerede?
Tabii, tabii, tabii. Vaka vaka da.
Vaka vaka.
Evet, o yüzden zaten.
Güzel.
Bu ilacın 2 dolara satılmasının bir sebebi var. Çünkü bu ilaç 2 dolara insanın kanına enjekte ediliyor ve o adam komünist oluyor.
17 çocuk daha güçlü bir muz cumhuriyeti, üretken bir muz cumhuriyeti.
Siz kaç kardeşsiniz beyefendi?
74.
Nasıl oluyor?
Senin soğan kafanı amcık gibi yararım diyor. Şimdi kardeşim.
Şimdi öncelikle sağlık işinden pek anlamam.
Evet.
Benim eniştem muz.
Aslında o mastürbasyon bu adamların protestosudur. Bugün kaç tane şeye gitti?
Ay.
Bekle, bekle.
Buyurun size bırakıyorum.
Bunu vurursan çok fena olur.
Hadi vur.
Biz vatanımızı severiz. Haşa başımızın üstüne.
Yalan söyleme, yalan konuşma. <coughs> Yalan konuşma. Yalan konuşma.
Gördükten sonra insanlara agalarla sikiş söylemiş.
Aa!
Karşı tarafa tek bir sorum var. Beyefendi, avukat bey, neydi sizin isminiz?
Sedat İbn Abdül.
Sabah mı gece mi?
Dur Çin'e adam bırakıyorum lan, dur hele.
<laughs>
Bizim bir kere kabilelerimizde karılarının üstüne binmek mesela bir gelenek, örf adettir. Kadın at pozisyonu alır, erkek biner üzerine ve karı sürmek.
Ha. Yapmayın. Güneyde yani.
Şimdi bak. Pussy. Şimdi kardeşim.
Kim o?
Pussy. Kadınlar bizi sever yani. Hakim Bey.
Tamam. Seslendiniz.
Anladınız mı?
Anladım.
Dinlemeyi bilmeyen yaratıklar zaten.
6 senedir kabileyle yaşıyorum.
Şimdi.
Senin üzerine bak maymun taklası atarım.
<laughs> Belli.
Hayır. Hayır.
Belli.
Bugün cuma, bugün kavga yok.
Beni ayırın lütfen. Şimdi bakın.
Ah, ah.